Enflasyon oranı belli oldu. Çocuklarını özel okula gönderen milyonlarca velinin gözü kulağı Milli Eğitim Bakanlığı'na çevrildi.
Arkadaşlar, tefe tüfe oranları bugün belli oldu.
Yıllık enflasyon %64,27 olarak açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı özel okullarda uygulanacak zam oranları için kolları sıvadı.
İnşallah yarın öğleden sonra özel öğretim kurumlarının tüm temsilcileriyle birlikte bir değerlendirme yapacağız.
Bakan Özer, kurum temsilcileri ve bakanlık yetkilileriyle birlikte milyonlarca velinin merakla beklediği zam oranlarını masaya yatıracak. Toplantıda kurum temsilcileri giderlerini anlatacak. Okul ücretlerindeki artış için bakanlığa teklifte bulunacak. Teklif Milli Eğitim Bakanlığı'nca değerlendirilecek.
Tabii sadece tefe tüfe oranlarına bakmayacağız. Çünkü 2023 yılında enflasyonun düşme beklentisi çok yüksek.
Bakan Özer, Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde yapımı tamamlanan TOKİ Çağatay İlkokulu açılışı töreninde konuştu. Yeni fiyatların enflasyon oranının altında olacağının sinyalini verdi. Velilerin çıkarlarının korunacağını bildirdi.
Velilerimizin çıkarlarını koruyacak şekilde yeni oranı belirleyeceğiz ve kamuoyuna duyuracağız.